Çık şimdi. Sıcak haber, yeni olası çıkış zaten görülüyor. Beşiktaş transfer haberi: Vincent Aboubakar'a teklif var. Son dakika spor haberleri. Sakatlığının ardından düşük performansı nedeniyle ilk 11'e giremeyen Vincent Aboubakar konusunda sürpriz bir gelişme yaşandı. Yıldız isim için kulübe transfer teklifi geldi. İşte haberin detayları. BJK Spor Haberleri. Beşiktaş'ta teknik direktör Fernando Santos'un kararıyla affedilen ve takıma geri dönen Vincent Aboubakar ile ilgili sürpriz bir gelişme yaşandı. Takvimin haberine göre Brezilya Ligi ekiplerinden Botafogo'nun Kamerunlu yıldız için siyah beyazlılara teklif yaptığı öğrenildi. Hem Beşiktaş hem de Aboubakar'ın teklifi değerlendirdiği ifade edildi. Brezilya'da transfer dönemi 7 Mart'ta sona erecek. Bu tarihe kadar Aboubakar ile ilgili bir gelişmenin yaşanabileceği de gelen haberler arasında. Yıldız ismin sözleşmesi 2025'te bitecek.